Evet.
Evet, sakin olmaya çalışıyorum.
Geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı sizinle ilgili. Ee, yine bir iletişim kazası üzerine e, A Haber'de çıktığınız e, yayında e, sanırım bir sıkıntı oldu. Tam ne oldu biz anlayamadık. Yani hani <laughs> siz sonra Twitter üzerinden de bir açıklama yapmışsınız, bir iletişim kazası oldu diye.
Yani
E, oradaki moderatörle ilgili, Selin Ongun'la ilgili. Tam olarak ne oldu orada, biraz anlatmak ister misiniz mesela?
yani şöyle yüzlerce televizyona çıktık. Herhalde başımıza bir kaza gelecekti. <laughs> O da oradan geldi.
<laughs> Orada mı geldi?
Yani e, video ortam
Siz şimdi orada şey mi, e, orada gelen soruya mı reaksiyon gösterdiniz? Ne oldu acaba başkan?
ya orada aslında soruya reaksiyon göstermedim. E, şimdi e, tabii ben kendi düşüncelerimi anlatmaya gayret ediyorum. E, program iki bölüm. İlk bölümde kendi düşüncelerimi anlattım.
Hı hı.
E, reklam arasında nasıl devam edeceğimizle ilgili aramızda bir konuşma oldu.
Evet.
E, şöyle mi devam edelim, böyle mi devam edelim? E, yol haritası üzerinde e, ve o arada da e, hükümetle görüşüyor e, Gezi Parkı'nın şeyleri ve e, hanımefendi de bana her an burada açıklama yapılabilir, yayını kesebiliriz dedi.
Yol haritası üzerinden. Hmm.
Ha, ve o arada da e, o arada da bana o paketle ilgili bir soru sordu.
Ha, evet.
Şimdi aslında ben oraya e, belediye başkanı olarak gelmişim.
Hmm.
Kendi dertlerimi e, anlatmak e, üzerine o ilk bölümde zaten anlatmışım. E, yine aynı şeyleri tekrar ettirecek.
Hmm.
E, burada aynı şeyleri tekrar etmeyelim e, diye bu anlamsız oldu diye söyledim ama orada tabii siz daha iyi biliyorsunuz, canlı yayına girdiğimizi anlamadık.
Evet. Evet. Zaten normalde e, şimdi evet.
Evet, onu siz daha iyi yorumlarsınız. Sonra ikinci bölümde de yine aynı şeyleri anlattım ben. Oysa işte esnaf çağrısını o orada verecektik.
Ha.
O orada verememişim.
Yapacaktınız.
Asıl kendi gündemimi, yani şimdi şöyle, e, Beyoğlu Belediye Başkanı, onun derdi evi dağılmış.
Verememiş oldunuz.
O siyaset bilmiyor, anlamıyor. O sadece diyor ki benim derdim.
Hı hı.
Onu orada kalmalı. E, veya mesela orada içindeyiz de şimdi orada o gergin ortamda öyle bir soruda eğer kendinizi yönlendirmiş hissediyorsanız yutkunun, bir şey söylemeyin.
Ya da bugün açıklanacak şeyler bunlar. Tabii ki siz de siyaset içindesiniz ve tabii ki hakimsiniz ama. Evet.
Belki e, olumsuz bir duruma düşebilirsiniz. Düşün, önemli değil.
Evet.
Ama sonunda kimsenin kalbi kırılmasın.
Evet. Siz zaten orada şey diyorsunuz, hani madem öyleyse hani uyuşmazlık var, yayını da bitirebiliriz diyorsunuz yani.
E, çünkü çok ısrar var.
Hı hı.
Israr var, e, rahatsızlık var.
Rahatsız olduğunuz için.
Yani orada neyse çok da şey yapmayalım.
Evet, yalnız hani Şimdi tabii aynı meslektaşım, hani eleştirmek için söylemiyorum ama tabii ki reklam dönüşü özellikle e, hava dağılır yani.
Yani oldu böyle şey.
Reklam aralarında biz hepimiz konuşuyoruz <laughs> e, gelen konuklarımızla ve e, reklam bittikten sonra rejiyle biz bağlantılı olduğumuz için e, konuklarımız yayına döndük mü, reklamda mıyız onu bilemez.
Evet, evet.
Onun uyarısını yapmak gerekirdi diye düşünüyorum ben.
Orada tele... Tabii tabii. O uyar yani şimdi şöyle. Normalde bazı televizyonlarda sesi duyuyorsunuz, kendiniz motive oluyorsunuz. Ama moderatör çok önemli.
Evet, evet. Evet.
O mutlaka uyarır. O herhalde orada unuttu mu, ne oldu?
Bir uyarı yapmak lazımdı.
Yani <laughs> ama böyle oldu.
Öyle bir iletişim kazası.
Şimdi burada gerek varmış demek ki. Ben de izliyorum videoyu, ben de gülüyorum yani.
Evet.
Evet.
<laughs> Evet tabii yani bir şaşkınlık olmuş orada ama olsun, çok yayına çıktınız, olur öyle arada, nazar.
Evet, olabilir. E olur. Yani olması gerekiyor. Artık şimdi e, demek ki bundan sonra canlı yayınlarda e, temkinli olmam gerekiyor.
Temkin. Hep yayındaymış gibi.
Evet, evet,
Zaten mikrofon bağlandıktan sonra öyle olmak lazım.
evet, evet.